İşletmemiz aşağı yukarı üç yüz elli dört yüz koyunla hizmet vermekte. Tam da kuzulama zamanımız da geldi şu an, zaten arkada da <laughs> görüyorsunuz. İşte doğayı bozmadan, işte beton kullanmadan, işte her şeyi kendimizin yapabileceği bir kapalı devre sistem yapalım dedik. Araştırmalarımız sonunda da çadırı bulduk. Dayanıklılığı, işte işlevselliği, kullanılırlığı bizim için e, oldukça iyi geldi. Maliyet açısından da mantıklıydı. Çadıra karar verdik. Güleçyüz Çadır'ı internet araştırmalarımız sonucunda bulduk. Kendileriyle irtibata geçti. Zaten Ankara firması. Ankara'da olduğu için kendileriyle yüz yüze görüşme imkanımız da oldu. Sahipleriyle de tanıştık. Sağ olsunlar, iyi ilgilendiler bizle. Hayvanları seviyorsak, bunların içerisinde uğraşmayı seviyorsak bu işi yapalım. Yoksa bu işten uzak duralım. Bu iş biraz sevgi işi. Sevmeyince olmuyor. Yani severek yapmak gerekiyor. Tavsiyem bu. Hepinize teşekkür ediyorum.